Hadi Ege'ye şarkısını söyleyelim. Happy birthday Ege.
Çocuk kalp krizi geçirdi. Sürekli kusuyor ve ayakları kaşınıyor.
Abim ölecek mi?
Düşündüğümüzden daha fazla hasta. Eğer kemik iliği nakli yapabilirsek bağışıklık sistemini yeniden başlatabiliriz.
Hocam haberleri Barış'ın iliği abisiyle uyumlu.
Ciddi bir ameliyat söz konusu. Ölebilir.
Barış'a hiçbir şey olmayacak ama sen ameliyat olmazsan kim bakacak onlara? Kardeşlerini kim koruyacak?
Tamam. Ameliyat olacağım. Ama Barış 18 yaşına gelip kendi rızasıyla bu kararı verdiği zaman.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.